Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süngerden squishy yapacağız. Ne squishy'si yapacağız derseniz Mickey Mouse'un papyonunu yapacağız. Ve yerleştirdiğimiz Sharpie kalemleriyle. Evet. Şimdi o zaman Mickey Mouse'un papyonu hangi renk onu söyleyeyim. Yuvarlakları var. Yuvarlakları siyah. Çevresi de şuraları yuvarlakları hariç kırmızı. O yüzden bizim Sharpie kalemlerinden ihtiyacımız olan kırmızı ve siyah. İlk önce siyah alalım. Aldık, bulduk. Aslında ben şey yapacaktım. Hello Kitty çizecektim. Ama Hello Kitty çizmeyi bilmiyorum. Kötü çizersem bir şey olur diye düşündüm. Yani kötü gözükür diye düşündüm. O yüzden ben de bunu çizeceğim. Şimdi yuvarlaklarını çiziyoruz. Kaç tane yuvarlak oluyor bilmiyorum. Ben bunları boyayayım geleyim. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yapmak istedim. Bu tarafını boyadım. Çok tatlış durdu. Şimdi öbür tarafını da boyayıp geleceğim. Bekleyin. Böyle kalemler çok kötü. Yani kötü demeyelim de süngerin üstüne böyle bir şey yaptı. Hiç kağıtta böyle bir koku vermemişti. Niye böyle oldu bu? Elimi de boyattı zaten. Çok rahatsız oldum kokudan şu an. Ben böyle yaptım. Güzel olmuş mu? Bence güzel olmuş. Şimdi kırmızıyla buralarını boyayacağız. Ben bu tarafını boyadıktan sonra size haber vereceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu tarafımı boyadım. Çok tatlı gözükmeye başladı. Bir tek şu yuvarlak gözükmüyor. Onu bir daha belirleştireceğim. Anladınız işte. Söyleyemedim ama anladınız. Şimdi ben öbür tarafını da boyayıp geliyorum. Bu arada ellerim mahvoldu. Mahvettiler ellerimi.
Çok boya şey yapıyor ama kuruduktan sonra geçer. O zaman ben bunu beri gençliğini buraları da boyayacağım. Evet. Çok tatlı durdu. Bunu böyle asmak istiyorum şimdi. Ya çok tatlı durmuyor muyum ya? <laughs> Şöyle fotoğrafımı çekeceğim. Şöyle fotoğrafımı çekeceğim. Bekleyin. Durmuyor ki. Çektim. Çok tatlı durmuyor mu? Arkasını boyamadım. Önünü boyadım. Önemli olan önü zaten. Bunu şöyle şuraya yapıştırsam videolarda güzel gözükür mü? <laughs> Bence çok güzel gözükür. Bu videomuzda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Unutuyorsunuz hep. İzliyorsunuz ama unutuyorsunuz. Unutmayın. Tamam mı? O zaman ne diyoruz? Bay bay diyoruz. Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.